Parçalandım.
He, o da siz beraber söylemiştiniz ya Efe sen Kemal. Onun animasyonunu yapmış arkadaş.
Öyle mi?
iki bin on altıda patlamayan şarkımı çalıyorum şu anda.
Ay ay.
E ben size ekran vereyim madem de geriden izleyin.
Of of.
Abi izlemeden önce şu bilgiyi vereyim. Şarkıda üç farklı kadın varmış. Birisi mutluluğu, birisi acıyı, biri de hüznü temsil ediyormuş.
Medusa gibi olan neyi temsil ediyor?
Birisi mutluluğu, birisi acıyı, birisi de...
Hüznü.
Oğlum acı iki tane kötü temsil, temsilcisi var o zaman. Acı ve hüzün.
Of of.
Oy oy.
Evet.
Aa.
iki bin on altıda patlamayan.
Ah ah. Ay ay.
Yepa! Buray! Vazgeçtim her şeyden önce, bunu sorguladım. Saatler üst üste gelince anladım, yoksun, öyle bıraktım kendimi
Bu ben miyim? <laughs> Benzemiş ama.
Üç animasyondur aynısı Çağrı.
boşluğa.
Ne yapayım, kendimi geliştireyim mi?
Zamanım geçer mi hatırıma,
<laughs> Hayır yani buna niye şimdi şaşırdın?
Aset bulamamışlardır.
Of of.
toparlanmaz hala.
Batuhan'ın çara evrim geçiriyor ya abi. Herkes öyle zannediyor herhalde.
Bir yanım ıslak öyle yalnız, diğer yanım yanıyor cayır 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 cayır.
Bu acıyı temsil ediyordur.
Ne olur bir şey daha söyle bana, anlat içimde ne varsa, üzülmeye alışsın nasılsa. Ne olur gitme böyle, tekrar söyle, vazgeçtin mi benden yine, alışkın değilim sevilmeye. İstersen çok daha farklı konuşup anlaşalım.
Bu mutlulukmuş. Kalp var suratında.
Yok anlamazsın, hiç halim yok, yine de öylesin.
Oğlum beynimizin altına garip bir mesaj göndermesin bu.
Parçalandım,
Aa Kemal.
parçalandım, parçalandım,
Oha! Bayağı benzemiş.
parçalandım, parçalandım. İkinci kısım çok heyecanlı. Hatırlar mısın bugünler gelip geçecek, hayalim kalmadı elimde, bomboş şişe biter daha uzak bana Gelecek kaygıları.
Sallıyorum burada.
Ne olur bir şey daha söyle bana, anlat içinde ne varsa. Üzülmeye alıştım nasılsa. Ne olur gitme böyle, var söyle, vazgeçtin mi benden yine? Alışkın değilim sevilmeye.
Alışkın değilim.
Hazır mısın? Parçalandım. Parçalandım.
Parça.
Parçalandım. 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 Parçalandım.
<laughs>
Parçalandım. Parçalandım.
Parça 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 kalbim yine de kapına geldim.
Parça parça kalbim. Parçalandım.
Güzel olmuş ha.
Parçalandım. Parça parça kalbim. Parçalandım.
Güzel olmuş. Şöyle atayım.